Amına kodumun yerinde elli tane lafı yiyorum. Tamam mı? Yok işte admin power, yok bilmem ne. Her bok konusu, her bok konusunda laf geldiği zaman kendimi açıklamaya çalışıyorum. Tamam mı? Yeri geliyor bir tane anten scripted diyor. Yeri geliyor bir tane bilmem ne bir şey diyor. Al işte abi, bir Saru karakteri var. Sunucu sahibi karakter, yayıncı, içerik ve insanların gözünde kahraman olan bir adam dayak yemeye bile role girebiliyor. Tamam mı?
Alo.
Bunu böyle bilin. Diğer türlü laf atıp da arkadan planını yapıp ego kasıp her zaman head'de lider olmaya, yenilmezi oynayanlara laf atın.
Evet.
Bana laf atmayın. Tamam mı? Bu konuyu böyle bağlayayım. Başka türlü anlamayacaksınız. Bu bir roldür.
Ha.
Ee, bu bir senaryodur. Bu bir doğaçlamadır. Oyun içinde yaşadığınız şeyler e, çevrilemez.
Ee,
Ne ben sunucu sahibiyim diye, ne Saru taşaklı bir karakter diye ki değil.
yok. Hiç
Size hep onu yansıtmaya çalışıyorum.
Notta ne yazıyor?
Saru yenilmez, öldürülmez, Süpermen bir karakter değil.
Yazıyor mu?
Bu adam bir mahalle abisi. Bu adamın forsu var, delikanlılığı var, racon biliyor. Ama dayak da yiyebilir. Ama ölebilir de, ama dayak da atabilir, ama öldürebilir de. Tamam mı?
Teşekkür
Bu kadar salak salak yorumlar yapıp beni oynadığım oyundan soğutmayın.
Yok. Kalmadı.
İnsanları da soğutmayın.
Teşekkürler.
Anlatabiliyor muyum? Yani şu an şu izlediğiniz şey hoşunuza gitmesi gereken bir şeyken hala laf ediyorsunuz.
Ta
Sikeceğim amına koyayım R P'sini de ya, şu yarraktan, şu siktir boktan R P olayını bu kadar ciddiye almayın arkadaş. Almayın ya. Oyun oğlum bu. Oyun lan, oyun oyun. Oyun adı üstünde oyun. Oyun ya. LoL gibi, Counter Strike gibi, Stranded Deep gibi bir oyun. Gerizekalı mısınız? Ya burada benim takılmam lazım normalde bunu. Ulan Saru karakteri dayak yedi, aman Allah'ım ben artık Saru'yla oynayamam demem lazım. Chat benim yerime tribe giriyor amına koyayım. Hayır, böyle boş duvarı anlatıyor gibi hissediyorum oğlum kendimi. Ya amına kodumun karakteri dayak yedi. Nokta. Bundan hoşnut olmayan varsa siktirsin gitsin, sadece win kafasıyla oynayan adamları izlesin.
Değişim.
Ya biz burada insanlara destek olmaya çalışıyoruz. İnsanlar izlensin istiyoruz. Twitch'te bir sürü partner oluşsun. Bir sürü şu amına kodumun Twitch'inin başına çökmeye çalışan bir adam olmadığım için bunlar oluyor amına koyayım. Götü başı oynayan bir sürü puşluk yapan, götlük yapan adamları siklemiyorsunuz. Adam gibi işini yapan adama laf söylüyorsunuz ya. İnanılmazsınız oğlum. Bir gram adalet duygunuz yok ya.
Elraen.